Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber videomuzun konusu Pakistan. Arkadaşlar, Pakistan dünyanın en pis şehri arkadaşlar. Bugün Pakistan hmm, yani pis aga ama arkadaşlar, ama güzel bir ülke arkadaşlar. Pakistan arkadaşlar bir de çöp yığını diyebiliriz. Sokaklarda yani gezince ölürsünüz. Resmen arkadaşlar, bunu ben orada bir saat sokakta bıraksam, bunu ben aldığımda full toz olur. Ya da bu tarağı. Öyle fazla. Nefes aldığınızda ciğerlerinizde toz birikiyor. Kirpiklerinizde toz birikiyor. Her yerinde toz birikiyor arkadaşlar. Öyle bir kirliliği var arkadaşlar. Sokaklarda yürürken yanlarda fareler, çöpler. Resmen arkadaşlar kasaplar yanında kanalizasyon var. Hem de kanalizasyon açık. Kasapların iş yerleri öyle arkadaşlar. Yani arkadaşlar hijyen yok. Sineklerin üstüne konmuş etleri yiyorlar arkadaşlar. Tabi Pakistan bunu istemiyor. Ama işte nasıl olduğu bilinmiyor. Pakistan e, bir tane kötü yanında çok fazla egzoz dumanı var işte arkadaşlar. Sorunlardan biri de o. Orada yani yayalar önceliklidir, öncelik arabalarda arkadaşlar. Yani bu dünyası bir kanun değil ki Pakistan yüzünden yok, başka ülkelerde de araba önceliği var da. Arkadaşlar galiba ben yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şey var. Pakistan arkadaşlar çok yani pis demeyelim ama bayağı bir pis yani. Yani arkadaşlar kasapların yanında çöpler birikmesi ve kanalizasyon açık olup kasaplar orada et satması arkadaşlar. Bence normal bir durum değil arkadaşlar. Pakistan arkadaşlar dünyanın en pis şehri ünvanı hava tasarımında iki bin on dokuzda koyuldu arkadaşlar ünvanı. Pakistan'daki arkadaşlar gençler en büyük hayali ne biliyor musunuz? Türkiye'de yaşamak. Üniversite Türkiye'de okumak arkadaşlar. Türkiye gibi ülkelerde okumak. Çünkü şey Pakistan'da Türk Cumhuriyeti çok seviyor arkadaşlar. Pakistan'ın ölümcül yolları da var. Neyse arkadaşlar bir yol var. O yere arkadaşlar bu yerini izlemenizi tavsiye ederim. O kadar korkunç ki arkadaşlar yani. Yani orada günde on beş yirmi kaza oluyor arkadaşlar yani. Çünkü o kadar dar ki sürekli taslar düşüyor. Şu kadar bir yoldan gidiyorsun. Gözünü seveyim, araba nasıl sığsın diyorsun işte. Ama işte oraya falan gezi düzenliyorlar. Orada çok fazla kişi ölüyor. İşte asıl kötü olan işte ambulansların oraya zor gelmesi. Genellikle ambulanslar geliyor ama pek helikopter falan gelmiyor arkadaşlar. Pakistan dünyanın en pis şehri oluyor arkadaşlar. Ve yani en kötü yanı işte arkadaşlar trafiğin çok yoğun olması. Ara sokaklardan gidiyorsunuz. Ara sokaklarda motosikletler geçiyor. Motosikletler park oluyor. Kasapların etrafında kediler, fareler, lağımlar var. Oradan böcekler var arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar Pakistan'da arkadaşlar çöpler birikiyor. O çöpleri arkadaşlar Biriktiriyorlar ve arkadaşlar Pakistan'da bazı kişiler genellikle çöpçü olması gerekiyor. Çünkü o kadar fazla çöp var ki bunları toplamak arkadaşlar kolay olmuyor arkadaşlar. Pakistan arkadaşlar hijyenik yok arkadaşlar. Orada maskeyi bence giderseniz full takmayı unutmayın. Çünkü tozdan o ciğerleriniz falan ölür gider arkadaşlar. Pakistan arkadaşlar ama güzel bir şehir aslında. Sadece pis olmasa bence güzel. bir T L yüz Pakistan parasına eşit. Ne diyorlar artık Pakistan parasına arkadaşlar. Ama yani arkadaşlar pis olmasa merak etmeyin. Güzel ülke arkadaşlar. Yani arkadaşlar Pakistan hakkında benim diyebileceklerim bu kadar. Ama birazcık daha konuşayım. Arkadaşlar özellikle şey kasaplar kafaları falan ne yapıyor biliyor musunuz? Bildiğiniz arkadaşlar yanlarına atıyorlar. Orada işte böcekler, kediler falan yiyor arkadaşlar yani. Orada arkadaşlar her şey birleşik. Binalar eski arkadaşlar yani. Binalar çöküyor arkadaşlar. Arkadaşlar bilgi kutusu vakti. Bilgi kutusu arkadaşlar dünyanın en çok şehri olan Moskova. Eksi yüz otuz üç derece olan bir şehir arkadaşlar. Eksi yüz otuz pardon. Eksi yüze yakın oluyor arkadaşlar. Orada buzdolabınıza gerek yok. Dışarıya koyun yani zaten donar balıklar falan kanlar arkadaşlar. Ondan sonra Rusya'da yaşayacaksanız arkadaşlar hmm, özel garajlara gerek var. Isıtmalı özel garajlar var arkadaşlar. İşte Moskova çok soğuk olduğu için arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Görüşmek üzere. Like ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Benden bu kadar. Bay bay. Görüşmek üzere.